Yavrum. Yavrum. Tertemiz yıkamışız. Çamaşırları geldi oğlumun yanımıza, çamaşırları yavrum. Yavrum, yavrum güzel güzel yıkamış onları. Oğlu geldi elimize, kendi yok bana, evladımın yok. Gitti. Ah yavrum, yavrum. Koca şirkette yok oldu yavrum. Yok, kayıplara karıştı yok. Ay yavrucuğum benim. Yok yok. Nereye gitti yavrum yok. Ah yavrum yok benim, benim oğlum yok. Ah benim çocuğum neredesin? Benim oğlum yok. Ah yavrum yavrum. Gittik gemilere bindirdik, yok yavrum yok. Ah
Ayın yirmi dokuzunda saat on yedi yirmi üçte şirket tarafından beni aradılar. Oğlumun gemide kaybolduğunu söylediler bana. Devamlı yurt dışındaydı. Devamlı yurt dışına çıkardı. Benim oğlum Amerika'ya da gitti defalarca, İspanya'ya defalarca gitti. Hep dışarı, dışarılara çalışıyordu yani. Sadece bize işte dediler ki oğlunuz gemide kayıp. Dedim ya nasıl kayıp? Gemide bir insan kaybolur mu diye ben sistem ettim. Sonra karakola gittim direkt ben. dokuz yıldır bu işi yapıyor. İlk kontratı bur- buradaki üç aylık ana işçi bu şirkette. İlk kontratı zaten bura-, buradaki şirketlerde. En son ben oğlumla yirmi beşinde konuştum. Hiçbir şikayeti yoktu. Zaten her zaman görüşme imkanı olmuyor. Denizde olduğu için belli zamanlarda yani telefonu çektiği yerlerde WhatsApp üzerinden görüşürüz zaten. Benim konuştuğum zaman Fas'ta e, Cebel Tarık'tayız diye söyledi bana. Buradan dedi baba dedi Barcelona'ya gideceğiz. Barcelona'dan Yunanistan, <clears throat> Yunanistan'dan Gemlik, Gemlik'ten Yarımca diye söyledi. on ikide yemek paydosu varmış. Yemek paydosuna herkes çıkmak zorunda değilmiş. Benim oğlum da saat birde işbaşı yapacakmış. Bir de vardiyaya gelmeyince oğlumu telefonda aradıklarını söylüyorlar. Telefon cevap vermeyince kamerasına birisini yönlendirmişler. Kamerası açık, bütün eşyalar orada ama oğlum yok olduğunu söylüyorlar. Ondan sonra işte kaybolduğuna dair kanaat getiriyorlar. E, gemiyi komple bir arama yapmışlar. Sonra şirkete bilgi vermişler. Şirket e, gemiyi olduğu yerde durdurun, genel bir arama yapın demiş.
Genel bir arama yapmışlar. Sonra işte e, İspanyol yetkilileri galiba temasa geçip bunlara güzergah belirleyip bu yönde arayarak geri gelin diye. Yani o gemi o gece sabaha kadar gidip gelmiş o arada diye bir böyle bir bilgimiz var. Söyledikleri bu bize. Hatta e, şirketten geldiler iki kere. Ama telefonda söylediklerinin aşağı yukarı aynılarını söylediler. Değişen bir şey yok. Gemi e, Türkiye'ye geldi ayın beşinde. Biz de sabahleyin kalktık gittik. Ama oradan herhangi bir bilgi elde edemedik. Sadece e, şunu söylediler bize Cumhuriyet Savcılığı Ön Bürosu'ndan. Şirket o gün kayıp başvurusu yapmış orada, Gemlik'te. Oradaki herkesi sorguladıklarını söylüyorlar. Astsubay'la görüştüm mesela sahil güvenlikten. Vallahi şu anda e, yapılan soruşturmanın Akyazı Savcılığına gelmesini bekliyoruz. Gemlik Savcılığı'nın yaptığı soruşturmanın. Bir de e, edindiğimiz bilgiler İspanyol yetkililerin yaptığı soruşturmalar da Gemlik dosyasına eklenip Akyazı Savcılığı, Savcılığına verileceği, gönderileceği. Bizim de buradan bunları bilgi almamız için oradan temin etmemizi söylediler. Başka bir bilgi yok. Bugün on dört gün olmuş. Yani devletten yardım istiyoruz biz. Sağ ya da ölü. Bir şekilde oğlumuzu biz elimize almak istiyoruz. Barcelona konsolosluğundan beni aradılar. Türk yetkilileri. Beş gün süreyle e, bilmem kaç metrekare alan arandı diye söylediler. Ama hiçbir gelişmenin olmadığını en sonunda söylediler. Ben baştan bayağı umut ettiydim galiba buldular diye. Çalışmalar durduruldu diye söylendi zaten. Ee, kızımın oğlumu gemiye binerken ki görüntülerini kızım görmüş, damadım görmüş ve oğlum çok neşeliymiş. Sahilden otuz kilometre açık, açığında yetkililer öyle hesap etmiş. Sahilin otuz kilometre açığında bir şey denize düştüğünü söylüyorlar. Oranın yetkilileri ona göre bir çalışma yapıp bir görüntü olduğu söyleniyor.
Net olarak bir şey
Ama e, hiçbir cisme benzetile, benzetilemediği ama bunu uzmanlar tarafından incelenip hani insan mıdır değil midir diye, hani oğlum kayıp diye oğluma yorumluyorlar o görüntüyü. Benim oğlumun hayalleri olan bir çocuktu ya. Biz de diyoruz ki sağ ya da ölü. Ben oğlumu istiyorum.
aransın.
O kadar hakkımız olduğunu da düşünüyorum. Oğlumun sağ ya da ölü.
Aransın. Kaybolsun gitmesin.
Görmek istiyorum, bulmak istiyorum. Olmaz yani sağ ya da ölü sarılmak istiyorum ya.
Oğlumuzu bu şirkete teslim ettik ve buradan düştü. Düştüğü söyleniliyor. Biz daha iyi bir güvenli şirkete gittiğini söylemişti. Buradan yitip kaybolmasın, oğlumu bulsunlar, arasınlar. Neredeyse yitip kaybolmasın yani. Nasıl benim oğlum koca gemiye sığmamış, nasıl düşmüş, nasıl kaybolmuş bulsunlar. Bize de net bir cevap versinler, nasıl olmuş? Yok, gitti oğlum, hiçbir haber yok, hiçbir haber yok oğlumdan yok. Üç aydır buraya gidiyordu. Çok sevinmişti girdiğine bu şirkete. Çok on numara diyordu. On numara şirket diyordu. Mahvolduk, mahvolduk. Bir yerden bir haber, en ufak bir haber, dualarımızla bekliyoruz. Hiçbir şey yok. Hiç. Arayan yok, soran yok. Bitti, gitti, kaybolmasın benim oğlum da. İçinde benim oğlum yok. Yok, yok, yok.